Evet, şimdi robotumuzun da e, ayarları değişti. Kalibrasyonu yapmak lazım. Pozisyonları haydi Emrah. Bunu yapalım beraber. E, az önce hata veriyordu ya.
Evet.
Şimdi e, onun için şöyle pratik bir yöntem var. Birkaç yöntem var tabi de. Biraz hızlandıralım işi. Şuradan menüden e, maintenance'dan origin, origin'den şuradan servoların break'lerini bir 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 yapalım. Evet, servoları bir e, boşa çıkaralım. Deadman switch servo on artı X'e Ömer sen bas istersen. Bastığın anda servolar boşa çıktı. Şimdi joint bir, bir numaralı ekseni eksi yönde son noktasına dayıyorum. Evet. Joint iki, onu da artı yönde, artıydı.
Artı yönde.
Onu son noktaya dayadık. Joint bir, joint iki. Ee, joint üçü de eksi yönde son noktaya dayayalım. Evet. Joint beşi de eksi yönde şöyle eksi artı sonuç. Joint altıyı da şuradaki işaretleri üst üste denk getirmemiz lazım. Joint beş, beş numaralı eklemi de yaptık. Evet. Tamam. Bırakabilirsin Emre. Şimdi oradan şey yapalım. Ee, aksisi eksenleri bir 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 aynen bir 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 yapalım.
Sıfırlayacağız.
OK diyelim. Change to origin. Bir enerjiyi kesip tekrar verdiğimiz zaman bakalım. Reset. Bir daha reset. Tamam, şimdi Deadman switch servo. Deadman switch servo. Joint biri hepsini bir getirelim bakalım şeye. Joint.
Joint bir.
Daha doğrusu şöyle, e, joint bir, joint iki, joint üçe artı yönde basalım. Şey eksi yönde pardon, joint üç. Evet, joint üç eksi. Joint beşe eksi yönde basalım. Şey artı yönde joint beşe. Evet. E, joint ikiye joint ikiye eksi yönde bakayım. Artı yönde. Hı hı, tamam.
Tamam. Joint biri de artı yönde tam sıfır noktasına getirelim. Şimdi kontrol edeceğiz. Doğru yapmış mıyız? Tamam. Joint bir tam sıfır olduğu zaman sıfır iyidir.
sıfır nokta yetmiş sekiz.
Joint ikiyi de sıfır civarına getirelim.
Sıfır yapacağız.
Joint ikiyi de tam öbür tarafta. Yani sıfır, bir, iki çok problem değil. Tamam.
Tamam.
Tamam. Şimdi joint üçü öbür, öbür yönde. sıfır, bir, iki çok problem değil. Bir bakalım. Tamamdır. Ee, joint dört yok. Joint beş eksi beş, eksi üç. Tamam. Joint altıyı bir hareket ettirelim.
Joint altı zaten sıfır.
Tamam. Yine bir sağ sol hareket ettirelim joint altıyı. Tamam. Tekrar sıfır alabiliriz. Şu an e, bütün koordinatlarda, joint koordinatlarda, X, Y, Z değil ya da base koordinatlarda değil. Şu an joint koordinatlarda joint bir, joint iki, joint üç, joint beş, joint altı hepsi şu an sıfır, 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 sıfır durumunda. Ee, şeyimizi de yaptık şu an, ayarımızı da yaptık. Tamamdır. Elinize sağlık.
Teşekkür ederim.
<laughs>